BÜYÜKŞEHİR'LE UYUM BUNA DENİR. Birlikte Yüreğir'de asfaltı olmayan hiçbir cadde kalmayacak. Güzel Cumhuriyet Caddesi'nde asfaltlama yaklaşık 1 kilometre bir yolumuz var. Buranın asfaltlamasını yapıyoruz. Ben bütün çalışan arkadaşlarıma, mahalleliye, muhtarıma özellikle çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde Yüreğir'de asfaltsız sokak, yol kalmayacak. Ben şimdiden bunun sözünü veriyorum. Yazın 45 derece sıcağın altında bütün ekibimiz alanda. Yüreğir'e, Yüreğirli'ye hayırlı olsun.
Sen yapar başkanım, sözünü yapar.
Abi kolay gelsin, sağ olun. Kolay gelsin, sağ olun. Kolay gelsin. Abi Allah'a emanet olun. Kolay gelsin, sağ olun.